Veliler seni kurtaramaz. Büyük velilerle oturup kalkanların hepsi de hidayete ermiş değillerdir. Sen onlarla sohbeti kendi güvenliğin, ahiret kurtuluşun için bir sebep veya çare olarak görme. Allah nasıl olsa affeder konusunda kendini aldatan kimse, kendisini onun azabından güvende olduğunu zannetmekle zaten Allah'a karşı asi olmuş olur. Gerçekten de cahil kişi, ben falan şeyhten feyz aldım, filan şeyhin sohbetinde bulundum diyerek övünür ve geçersiz, aldatıcı, saçma sapan iddialara yeltenir. Oysa tam aksine, şeyhlerin sohbetinde bulunan kimsenin Allah'tan korkusunun ve takvasının artması gerekir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin izince giden şeyhler, Allah'tan daha fazla korkma ve Allah'a karşı daha çok saygılı olma tavrında başka bir tavır sergilemezler. Zenginin dışlanması kuvvetle muhtemeldir. Fakirlikse bir zenginlik olabilir. Çünkü yoksulluk seni Allah'a yakarmaya sevk eder. Seni Allah'a yaklaştıran fakirlik, seni Allah'tan koparan zenginlikten evladır. Sana nasıl günahtan uzak durman emredilmişse, günahkardan da uzaklaşman gerekir. O günahkarın gıyabında gizlice Allah'a onun ıslah olması için yalvarıp yakarman da lazım. Maalesef günümüzün insanları bunun tam tersini yapıyorlar. Müslüman kardeşinin haysiyet ve şerefine leke çalarken tuttuğun orucun ve kıldığın namazın sana ne faydası dokunur ki? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur diyerek imanınızı yenileyin. Günah tozu ve asilik kiriyle imanın lekelenebileceğine dikkat çeken daha böyle nice uyarılar var. Suyla temizlenmeyen kirlilikler vardır. Saf olmayan altın misali ancak ateşle temizlenen kirlilikler vardır. Aynı şekilde bu ümmetin de ancak cehennemde arındıktan sonra cennete gidebilecek olan bazı günahkarlar olacak. Sen sadece korku ve takva elbisesi giyinmiş kula imren.
Odur gerçek hayat. Bir aşık için kimseler görmeksizin sevgilisiyle baş başa olmaktan daha hoş ne olur? Eğer aşık görülmeyi tercih ediyorsa, onun aşkında samimiyet yoktur. Hallerinin başkaları tarafından bilinmesini isteyen kişiler kendilerine yazık ederler. Dünya tarafından üç talakla boşanan şu dünyanın bağlıları gibi olma. Sen daha o dünyayı çoktan boşamışların arasında yerini almaya bak. Çünkü onlar dünya kendilerini terk etmeden evvel dünyayla olan bağlarını kesip atmışlardır. Şu fani dünyayı o ebedi aleme tercih eden birisi yaşlı ve namussuz, diğeri genç ve namuslu iki hanımı olan kimseye benzer. Eğer o kimse genç ve sadık eşi yerine yaşlı ve sadakatsiz eşini tercih ederse ahmaklık etmiş olmaz mı? Allah senden gururu ve kendini beğenmişliği gidermek için sana günah da işletebilir. Bir adam iki rekat namaz kıldıktan sonra bu namazına güvenmeye başlar. Bu düşünceye sarılır ve hatta böyle güzel bir amel yapmaktan dolayı övünmeye kalkışırsa, güzelim bir ibadetin sevabını öyle bir hata yüzünden silip yok edebilir. Bir başka kimse de bir günah işler ve o günah onda bir eziklik, bir utanç doğurur ve Allah'a karşı kendisinde sürekli bir mahrumiyet ve bağımlılık duygusu meydana getirirse, işte o günah da bir ibadetle silinip yok edilebilir. Kendi büyük günahlarını görmeyip başkalarının küçük günahlarına dikkat kesilmen, cahillik ve gafillik olarak sana yeter. Şeriatın zahirini başkalarını kınayıp ayıplama bahanesi olarak kullanmaya kalkma. Çünkü bugünkü insanlardan sahabilerin ve dindar atalarımızın yapıp ettiklerinin aynısını beklersek, onlar buna güç yetiremezler. Bilesin ki sahabiler Allah'ın mahlukatına karşı örnek gösterdiği delilleriydi. Basiret sahiplerinin gözünde günah, köpeklerin burunlarını içine gömdükleri leş neyse aynen odur. Bir adam leş yemeye kalksa, ağzını leşe soksa, sen o kişiyi ayıplamaz mısın?
Virane kalpler. Madem ki Yüce Allah alışveriş için bir terazi koymuş, sen de hakikati yerli yerine oturtmak için neden bir terazi kullanmayasın? Ayağı kirli olan kimse ilahi huzura çıkamaz. Ya ağzı pis olana ne demeli? İhanet eden rezil olur. Elin değeri, biri tarafından haksız yere kesilip koparılan elin diyeti, kan bedeli beş yüz altınken, çeyrek altın çalmasından dolayı ihanet ettiğinde kesilip atılır. Küçük günahlara cüret eden de sonunda büyük günahlara dalar. Nefsin ta içinde gizlediği şeyleri bilmeyi öğren ve o sana falanı ziyaret et dediğinde ona inanıp güvenme. Çünkü nefsinin bilerek seni içine attığı ateşi körükleyebilirsin. Gerçekten de bizler öyle bir devredeyiz ki insanlar bir araya gelmeyi çok seviyorlar. Fakat o birliktelik Allah'a isyandan başka bir şeye yaramıyor. Zaten kendisini gıybete kaptırmayan o kadar az ki. Eskilerin birçoğu evlerine kapanıp gıybet dinlememek için cemaatle namaz kılmayı bile bırakırlardı. Nefsin seni dışarı çıkman için tahrik ettiğinde sen onu evde ibadet ve taatle oyala. Zira İslam'da gıybet otuz zinadan beterdir. Köpekler duvar üzerlerinde değil, tam aksine çöplüklerde yatar uyurlar. Kalplerin neye benzediklerini görmek isteyen evlere baksın. Harabeye dönmüş evler, nerede rahatlayacaklarını bilmeyen kimselerin idrarlarını boşaltma yeri olup çıkarlar. Kalpler vardır ki capcanlı ve bakımlı evlere benzer. Kalpler de vardır ki harabeleri andırır. Allah'a karşı tutum ve davranışında samimi olmadıkça senin güneşin doğmaz. Son derece az bir miktar bile olsa her gün sadaka ver. Allah seni sadaka verenler arasına kaydeder. Bir ayet bile olsa her gün Kur'an oku. Allah seni Kur'an okuyanlar arasına alır. Gecenin ortasında iki rekat bile olsa namaz kıl. Allah seni gecelerini ibadetle geçirenler arasına yazar. Sakın günlük geçimini zor şer sağlayan biri nasıl sadaka verebilir demek gibi bir hataya düşme.
Çünkü Hak Teâlâ şöyle buyurur. Geniş imkanlara sahip olan kişi, genişliğiyle uyumlu olarak harcasın. Rızık imkanları dar olan kimse ise Allah'ın kendisine verdiğine uygun şekilde harcasın. Talak yedi. Sadaka verdiğin yoksul, senin erzakını ahirete taşıyan bineğe benzer. Ahiret mutluluğunu hedefleyen, oraya götüreceği amelleri sağlam yapsın. İşlerinin başı düzgün olsun ki hayırlı sonuçlar elde edesin. Çünkü Allah kendisine karşı samimi davrananı düşmanlarının kötülüklerinden korur ve onun adına onun ahiret azığını yığar da yığar. İhtiyaçlarını kullara arz eden kişi ne kadar da bayağıdır. Sen acı ilaç içmenin hoş olduğunu mu sanıyorsun? Sen onu bir yudumda içemezsen şifayı bulamazsın. Sen hemen tövbe ilacını içmeye bak. Günahın tatlılığı seni alt etmesin. Nefsin şehvetlere yöneldiğinde derhal Allah'a koş ve ondan imdad iste. Seni ondan O kurtarır. Nerede yeryüzünün adımları arasında dürüldüğü tayyi mekan yapan insanlar? Nerede veliler? Nerede hakiki erler? Demeyi bırak da ne oldu bizim basiretimize? Üstü başı pisliğe bulanmış bir adamın sultanın kızına göz atabilmesi mümkün mü? De. Allah kendisine rahmet etsin, Mekinüddin el-Esmer anlatmış. İskenderiye'deydim. Güneşle birlikte yükselen bir güneş gördüm. Hayret ettim ve manzaraya daha bir yaklaştım. Yeni terlemiş sakalının ışıltısı güneşinkinden daha güçlü bir delikanlı gördüm. Selamlaştık. Sordum. Nereden geliyorsun? Sabah namazında Kudüs'te Mescid-i Aksa'daydım. Öğleyi sizinle kılmaya geldim. İkindiyi Mekke'de, akşamı da Medine'de eda edeceğim, dedi. Benim misafirim ol, dedim. Mümkün değil, dedi ve benimle vedalaşıp gitti.
Sadece Allah'a güven. Bir mümine cömertlik edip ikramda bulunan kimse, bunu Allah'a karşı yapmış gibi olur. Buna karşılık bir mümine eza cefa veren kimse de bunu doğrudan doğruya Rabbine, Mevlasına karşı yapmış sayılır. Bir mümine haksızlık etmekten sakın. Çünkü senin nefsin zaten ağır günahlarla dolup taşıyor. Onun ağırlığı senin için yeter de artar bile. Sana soğandan daha fazla benzeyen bir şey yok. Gerçekten de soğanı soysan geriye sadece bir yığın kabuk kalır. Temiz su edinmek istiyorsan onun kirlenmemesine dikkat etmelisin. Bedeninin organları da kalbe doğru akan su kanalları gibidir. O yüzden de o kanalların haset, gıybet, çirkin sözler, yasak şeylere bakma ve diğer bu benzer haller gibi murdarlıkları kalbine akıtmaktan sakın. Gerçekte kalbi ondan çıkan şeyler değil de onda eğleşen şeyler perdeler. Kalbin ışıldaması, yiyeceğin azaltılması, zikrin çoğaltılması, Kur'an okuma ve yanı sıra da ister mübah, ister mekruh, ister haram olsun dışarıya bakıp durmaktan gözleri korumayla olur. Bakışlarının sadece daha fazla ilim ve daha fazla hikmet avlamasına müsaade et. Bu ayna paslı diye sızlanacağına gözüme perde inmiş de. Sana şeyh bizim gönüllerimizi etkileyemiyor dedirten sendeki baş olma, şan şöhret sahibi olma hırsıdır. Oysa sen engeller benim yüzümden diye düşünmelisin. Sen daha ilk günden itibaren hazır ve istekli olsaydın, ikinci sohbet meclisine bile gerek kalmazdı. Senin için sohbet üstüne sohbet gerekiyorsa, kalbini örten pasın kalınlığı yüzündendir. O yüzden her sohbet sırf kalbinin parlatılması için yapılıyor. Kendini bütünüyle Allah'a teslim edip ona güvenmelisin. Başkasına yardımı dokunamayacakları da bir yana bırakmalısın.
Halktan ümidini kes de bütün umudunu Hakk'a yönelt. Bir bak, senin amellerin acaba ne? Ve hayatının başından beri onun sana yaptıkları ne? Göreceksin ki onun tarafından sana ancak lütuf ve kerem gelmekte. Bir de senin ona karşı nasıl davrandığını gözden geçir. Göreceksin ki hep ihmal, hep isyandır senin yapıp ettiklerin. Sen halka ne kadar çok ve Hakk'a ne kadar az bağlısın. Sen bir çobansın. Senin organların bir sürüdür. Sen onların çobanısın. Allah da sahibidir. Sen o sürüyü sahibini memnun etmek için bol otlu otlaklarda otlatırsan, sahibi senden memnun olur. Buna karşılık sürüyü otu az çayırlarda otlatırsan, hayvanlar zayıflayıp bir deri bir kemik kalır, kurt da onlardan bir kısmını alır götürürse, sürü sahibinin cezalandırmasıyla karşı karşıya kalırsın. İsterse seni cezalandırır, isterse affeder. Mükafat seni cennete, ceza da seni cehenneme götürür. Kısacası sen organlarını onu memnun edecek şekilde kullanıyorsan, cennete giden yolda yürüyorsundur. Değilse cehenneme giden yolda ilerlemektesin. Hikmetin ölçüleri işte bunlardır. Maddi şeyleri tarttığın gibi sen de aklını bu ölçülere göre ölç, biç. Sırat köprüsünden nasıl geçeceğini bilmek istersen, camilere gitmede acele edip etmediğine bir bak. Camilere daha ezan okunmadan gidenler, sıratı şimşek hızıyla geçerler. Namaz vaktinin başında camiye gelenler de sıratı cins atların hızıyla geçip giderler. Gözle değil, fakat kalple görülen dosdoğru yol işte budur. Yüce Allah'ın buyurduğu gibi. İşte benim dosdoğru yolum budur. Buna uyun. En'am yüz elli üç.
Bu ayet elbette apaçık, ortada olan bir hakikate işaret ediyor. Yolu aydınlık olan o yolu izler. Yolu karanlık olana gelince o da şaşar kalır çünkü yolu göremez. Sen hayatının bir kısmında kulağına, gözüne ve diline hakim olmamışsan, kendi hallerine bıraktığın o organlarını bari şimdiden itibaren disiplin altına al. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Fakirler cennete zenginlerden beş yüz yıl önce girecekler. Öyle olacak. Çünkü onlar bu dünyada ibadetleriyle öne geçecekler. Sense cemaatle namazı bırakıp tek başına kılıyorsun. Kılarken de yerden çabuk çabuk yem devşiren horoza benziyorsun. Krallara ancak ve ancak en iyi ve en seçkin hediyelerle gidilmez mi?